Evet değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Yörükkeçidere köyündeyiz. Yörükkeçidere köyünde dokuz yüz altmış dört metrekare bir yerimiz var. Yerimiz bu şekilde. Yola cephe yüzde beş mil var. İçinde gördüğünüz gibi taşlar var. Köye çok yakın. Bu yerimiz tapuda bağ yazıyor. Sınırlarımız, ben şimdi alt köşedeyim. Karşıdaki bu büyük ağaç sınır bu şekilde. Bundan benim soluma doğru döndürüyorum. Kamera bu şekilde. Şu an önümüz, yerimiz dokuz yüz altmış dört metre bir yer. Ee, araçla geldim. Hemen araç o ağaçların önünde, yolun üstünde. Yani araçla araziye kadar girilebiliyor. Şu an sadece sınırlarında çalı çırpı olduğu için araçla giremiyorum. Ama aracımız orada görünüyor. Sınır, ben şu an sınırda yürüyorum. Görüldüğü gibi yerimiz böyle. yüzde beş, yüz kısmı daha düzgün. Buradan aşağı doğru yüzde beş, yüzde yedi. Hani bir hafif bir meyil var. Bu burası sınır. Yerimizi yukarıdan gösterelim. Bu şekilde. Köy hemen altta kalıyor. Şöyle şurada aslında bir hafif bir çatıda gözüküyor o taraflarda. Yani orada e, köyle aramızda beş yüz beş yüz elli metre bir mesafe var. Köye çok yakın. Hani yürüyerek de gelinebilir. Araçtan geldik bu şekilde. Ve e, hemen bizim bir üst tarafımızdaki parselde bir tanesi hayvan bakıyor. Öyle oraya bir baraka gibi bir şey yapmış. Sizin de böyle bir hobi bahçeniz olsun. Yatırımlık yer istiyorsanız, güzel bir yer istiyorsanız burası tam sizin yeriniz. Bakın bu taraf sınır. Sınır. Bizim cephemiz e, buradaki gösterdiğim noktaya kadar yola cephemiz. Buradan o üstteki gösterdiğim büyük ağaç, şu büyük ağacın olduğu yere kadar yola cephemiz var. Bayağı bir cephemiz var. Ölçmedim ama bir yirmi beş metre falan var. yirmi yirmi beş metre var. Yani yerimiz bak bu şekilde. Çok rahat yürünüyor. Öyle bayır değil, meyil değil, çok şey değil, kötü değil. Yani yerimiz çok güzel. Düzgün bir yer. Size yolu da çekeceğim, yolu da göstereceğim. Yani araçla gidilebilir mi? Hangi araçlarla gidilebilir? Arka taraflar orman, mera. Burası Yörükkeçidere, Gönen'e on kilometre mesafede. Ben gelirken buradan aradan geldim. Akçapınar'a çıkınca oradan bir ara yol vardı. Oradan geldim. Ee, tabii yol taşlı, sağlam ama taşlı. Normal araçlar biraz e, şey yapabilir ama e, rahat bir şekilde gelir, altı vurmaz yani. Ondan yana sıkıntı yok ama taşların üstünde sürekli geliyorsunuz. Şimdi buradan aşağıya köye ineceğim. Köye iniş yolumuz, köyün içine kadar olan yolumuz nasıl onu göstereceğim. Ve köyden sonra e, Gönen'e kadar zaten e, asfalt bir yol.
Burası e, bizim tarafımızdan satılacaktır. Evet değerli dostlar. Burayı kaçırmayın derim. Bahçe yapmak isteyenler. E, geçen sene yukarıda bir üç dönüm yer vermiştim. Şimdi onun yanından geçtim. Ablamız güzel etrafını çevirmiş, kepçe çalıştırmış. E, işe yaramaz ağaçları kökletmiş. E, oraları temizlemiş. Şimdi Allah izin verirse e, meyve dikeceğim dedi, zeytin dikeceğim dedi. Yukarıda çeşme var, akıyor boşa. O çeşmenin suyu da o tarlanın hemen yanından geçiyor, yakınından. Oradan hortumdan su, boşa akan suyu alabilir. O suyla da güzel bir şekilde bahçesini sulayabilir. Depo koyup depodan bahçeyi damlama sistemi sulayabilir. Sizin burada e, şu an su yok bildiğim kadarıyla, yanımızdan falan geçen bir herhangi bir yakınımızda çeşme yok. Ama yukarılarda ormanın içinde falan bayağı bir çeşmeler var bildiğim kadarıyla. Birkaç tane çeşme daha önce geldiğim zamanlarda görmüştüm. Evet değerli dostlar. Yörükkeçidere köyünde dokuz yüz altmış dört metrekare bu bağ kimin olacak bakalım. Bugünlük bu kadar. Evet, şimdi arsamızın önünden aracımıza bindik. Köye doğru iniyorum. Yani buradan zaten yakın zamanda kepçe geçmiş belli. Yukarılara da ben geldiğim yolda da bakmıştım. Oralarda da kepçe ağaçları falan böyle kenarları temizlemiş. Yol genişlemiş gibi, yani böyle ağaçlar kapatmış normalde önce de. Şimdi uzayan ağaçları kesmişler. Yani ben bir Toros bir arabayla geliyorum şu an yoldan. Yani rahat bir şekilde gidiyorum. Tabii yol çok öyle asfalt gibi yol değil. Ama gider mi araç? Gider. Gördüğünüz gibi ağaçlar çiçek açtı. Yani yol bu şekilde devam ediyor. Köyün içine kadar yolu göstereceğim. Karar sizin. Sonuçta tarla yolu ama resmi kadastrol yol. Yani tarlalara giden resmi kadastrol yol bu. Resmiyette kadastroya gittiğimizde de soracaksınız. Kendini sorun. Burası resmiyette var mı diye. Onlar size elbette ki resmi yol olduğunu söyleyecekler. Çünkü biz sorduk. Şimdi yani buraya kadar bakıyorum. Yol gayet güzel. Biz daha öncesinden buradan yukarı çıkmıştık araçla. Hadi bu girişte buralarda bir yerde ufak bir şeyler vardı. Evet, buralarda yapılmış. Çünkü söylediler bana burayı bir ufak bir işlem yapıldığını. Zaten bir şey olduğu zaman muhtara söylüyorsunuz. Muhtar da mümkün mertebe elinden geldiğince size yardımcı oluyor. Diyor ki tamam, orayı düzeltiriz.
Yani gördünüz, bir buçuk dakika sürmedi bilene gelmemiz. İki dakikalık bir mesafe, fazla değil. Yani o da yavaş yavaş geliyorum. Dediğim gibi burası bozuktu. Burası da bir taş vardı. O taşı demek ki kaldırmışlar. Ee, arabaların rahat geçmesi için. Çünkü köylü de kullanıyor bu yolu. Yani bu yol kapalı kalmaz. Devamlı açık olur. Şu an artık köy yerindeyiz. Köy içindeyiz. Şöyle köyü de gösterelim size. Dağ köylerinden ama güzel yeşillikler içerisinde, ormanların içerisinde güzel bir köy. Şöyle size evleri göstereyim. Bakın evler aşağıda kalıyor. Bu şekilde. Cami orada. Görüldüğü gibi. Yani bizim gösterdiğimiz bağlık köyün üstünde. Yüksekte, havadar, basık değil. Köy biraz daha aşağıda kalıyor. Derenin içinde kalıyor. Bakın şöyle göstereyim. Buradan da bu şekilde gösterelim. Yani yol problemi yok gibi. Yani bir problem ben göremedim. E, yani her araç gidebilir burada. Rahat bir şekilde. Dediğim gibi yukarıdaki ablamız da e, evi, arsayı tadilat yaptırdı. İşte ağaçları kökletti. Etrafını tel yaptırdı. Bu da e, tabii ki araç gitmesi lazım. Büyük arabaların gitmesi lazım. Kamyonet gitti oraya. Yani bunlar e, gitmesi için bir kepçe gitti orada önceden. Temizledi, açtı. Evet, köyün meydanı burası. Buradan sonra Dumanalan köyü geliyor. Dumanalan köyü beş kilometre. Evet. Evet değerli dostlar. Bu dokuz yüz elli dört metre, pardon dokuz yüz altmış dört metre kare bağlık bizim tarafımızdan satılacaktır. Bugünlük bu kadar.